Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli gençler, keşke lafzını çok fazla kullanmak bizleri huzursuzluğa götürür. Özellikle geçmişte yaşamış olduğumuz bazı sıkıntılar sebebiyle keşke böyle yapmasaydım, keşke farklı bir yol tercih etseydim, eğer şu şekilde yapsaydım bunlar olmazdı, bu şekilde yapmasaydım bunlar başıma gelmezdi şeklindeki ifadeler hayatımızda ancak huzursuzluğa sebep olur. Olan olmuştur, geçen geçmiştir, yaşamış olduğumuz sıkıntılar olabilir. Arkadaşlar bununla ilgili çok güzel bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bakınız, el müminul kaviyyu, kuvvetli olan mümin, iradeli mümin, çalışkan mümin, kararlı mümin, kimseye muhtaç olmayan bir mümin, hayrun daha hayırlıdır ve ahabbu daha sevimlidir, daha kıymetlidir. İlallahi Allah katında minel mümini zayıf, zayıf olan müminden, yani tembel müminden, iradesiz müminden, çalışmayan müminden daha hayırlıdır şeklinde Efendimiz buyuruyor. Fakat ve fi kullin hayrun, fakat her ikisinde de hayır vardır. Neden hayır vardır? Çünkü her ikisi de mümindir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah lafzını söyledikleri için, bunu kabul ettikleri için Müslüman her yönüyle hayırlıdır. Fakat kuvvetli olan mümin, kimseye muhtaç olmayan, çalışkan, iradeli mümin, bir ideali olan mümin, zayıf olan müminden, çalışmayan müminden, iradesiz müminden daha hayırlıdır. Hadis-i şerifin devamında ihris ala ma yenfa'uke, sana yenfa'uke, sana yararlı olan şeylerin, faydalı olan şeylerin peşine düş. Sana zarar verecek keşkelerle seni huzursuz edecek şeylerin peşine düşme. Vesta'in billahi, ve Allah'tan yardım iste. Biz bazı sıkıntılarımız için tabii ki sebepler ararız, ilaç kullanırız, doktora gideriz. Fakat bunu üzerimizden atmak için bazı şeylere başvururuz. Fakat şunu kesinlikle bilin, bir sıkıntınız varsa, bir probleminiz varsa bu sıkıntıyı çözecek olan, bu sıkıntıyı ortadan kaldıracak olan kesinlikle Allah'tır. Vesta'in billah, Allah'tan yardım isteyin. Ve la ta'cez, acizlik göstermeyin. Her ne sıkıntı yaşıyorsanız Allah'tan umudunuzu kaybetme. Tedavi noktasında mücadelene devam et. Fakat tembelliğe gitme. Yaşamış olduğun psikolojik sıkıntılarda, herhangi sıkıntıda, her ne olursa olsun acizliğe düşme. Normal hayatına devam et, çalışmaya devam et, hayatın akışında ol, hemen tembelliğe gitme, mücadelene devam et.
Ve in asabeke şey'un, eğer başına bir sıkıntı gelirse, hadisimiz burada. Ve in asabeke şey'un, eğer başına bir sıkıntı gelirse, lev enni faaltu kâne keza ve keza, şöyle yapsaydım böyle olurdu, şöyle yapmasaydım böyle olmazdı gibi şeyler söyleme. Bunların peşine düşme. Keşke şu olsaydı, bu olsaydı şeklinde seni huzursuz edecek şeylerin olan olmuştur. Geçen geçmiştir. Fakat hani keşke sadece şurada kullanılır. Örneğin biz uzun süre namaz kılmadık, ibadetlerimizi yapmadık, Allah için bir şeyler yapmadık. Burada keşke diyebiliriz. Keşke namaz kılsaydım, keşke daha erken başlasaydım. Bu güzel şey. Fakat başımıza gelen bir sıkıntıda, bir musibette, vermiş olduğumuz bir kararda keşke dememek lazım. Bakınız devamında buyuruyor ki velakin kul, lakin Efendimiz buyuruyor de ki kadderallah. Gerçekten muhteşem bir söz. Allah'ın takdiri böyleymiş de. Allah böyle takdir etti de. Hani bir kelime var ya kullanıyoruz arkadaşlar, nasip deriz. Nasip çok değerli bir kelimedir. Nasip nasipte varmış, nasipte yokmuş şeklinde çok değerli, çok kıymetli bir kelimedir. Başınıza bir sıkıntı, bir musibet geldi, bitti. Allah'ın takdiri böyleymiş. Olan şeyde hayır vardır şeklindeki tepkilerimiz bizi huzura kavuşturur. وَمَا شَاءَ فَعَلَ, o ne dilerse yapar. Bunda da vardır bir hayır. Yani Allah ne dilerse yapar. Bunda da bir hayır vardır şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Çünkü böyle yapmasaydım sözü ya da keşke lafızları, geçmiş için kullanmış olduğumuz keşke lafızları fe inne lev teftahu amele şeytan, şeytanın işini kolaylaştırır. Şeytanı memnun edecek şeylerin kapısını açar. Biz keşke lafızlarını kullandıkça, geçmişe döndükçe, geçmişin sıkıntılarını düşündükçe sizin için huzursuz olmanız, yani bizim bu keşkelerle şeytan memnun olur. Aynı şekilde psikolojik olarak yaşadığımız bütün sıkıntılarda şeytan memnun olur. Lev teftahu, şeytanın işini kolaylaştırır, kapısını açar. Bizi daha ileri boyutlara götürür. Geçmişe takılıp kalmak, böyle bir karar vermeseydim, şu olmasaydı, bu şekilde olmazdı şeklindeki düşünceler, geçmişe takılıp kalmak şeytanın önünü açar, bizi huzursuz eder. O yüzden diyeceğimiz tek kelime kadderallah, Allah böyle takdir etmek demek. Bunun ötesini düşünmemek lazım. Rabbim ne tür sıkıntılarımız varsa her türlü sıkıntılardan, felaketlerden, görülür görülmez kazalardan, belalardan Rabbim hepinizi muhafaza eylesin.